Kendinizi Rabbin sizi gördüğü gibi görün. Ne eksik, ne fazla. Bu sağlıklı bir benlik imajıdır ama asıl soru şudur: Rab beni nasıl görüyor? Rab sizin özel olduğunuzu görüyor. Sizi özel olarak yarattı. Peki nasıl özelim? Özelsiniz, bunu kabul edin. Çünkü Rab sizi onun çocukları olmanız için yarattı. Şimdi bunun ne anlama geldiğini düşünün. Özellikle de ebeveynlerinizle sevgi dolu bir ilişkiniz varsa, ebeveynlerinizin çocuğu olduğunuzu, bunun ne anlama geldiğini, o aile için ne anlama geldiğinizin farkına varın. Rab şöyle diyor: sen benim çocuğumsun. Seni çocuğum ol diye yarattım. Ve Mesih'e kurtarıcı ve Rab olarak güvendiğimiz noktaya geldiğimizde, kutsal ruhu olan Rab hayatımıza girer. Bizi içten dışa değiştirir ve aramızda baba-oğul ilişkisi kurar. Elçi Yuhanna bundan 1. Yuhanna 3'e 1'de bahsetmiştir. Muhtemelen daha önce okudunuz ama size farklı bir yorumlama yapmak istiyorum. Şöyle diyor: Baba bizi o kadar çok seviyor ki ve Yuhanna Rabbin sevgisine kapılıyor. Vay canına, düşünsenize Rab bizim için ölmeye hazırdı. Cennetten yeryüzüne indi. Günahlarımızı, acılarımızı üstlendi ve çarmıhta acı çekti. Sırf biz kurtulabilelim ve onunla ilişki kurabilelim diye. Bu yüzden Baba bizi o kadar çok seviyor ki diyor ve sonrasında Yuhanna birden bize Tanrı'nın çocukları deniyor diye bir ekleme yapıyor. Sonra eklenmiş bir ifade daha var, şöyle diyor: Gerçekten de öyleyiz. Çoğu kutsal yazıda Yunanca sebebiyle burası parantez içinde yazılmıştır ve bence Yuhanna bunu yazarken gerçekten de öyle hissediyordu. Baba bizi o kadar çok seviyor ki bize Tanrı'nın çocukları deniyor ve sanırım o anda bu gerçeği fark etti ve neredeyse açıklama yapar gibi vay canına, gerçekten de öyleyiz dedi. Ve ben de bunu fark ettiğimde çok net hatırlıyorum, vay canına, ben Rabbin çocuğuyum dedim. Sizi O yarattı. Rabbin sözünü dinleyin. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Rabbe inandım ve onu kabul ettim. Bana onun çocuğu olma hakkını O verdi. Her gün kendinize evrenin yaratıcısı, yaşayan Rabbin çocuğu olmanın gerektirdiği şeyleri hatırlatın. Sizi o kadar çok sevdi ki, kendi isteğiyle oğlu Mesih İsa'nın suretinde yeryüzüne inip sizin ve benim için çarmıhta öldü. Bu bizi çok özel kılıyor.